Merhabalar, hoş geldiniz canlar. Evet, kolektifin geneline fal yorumu yapmaya geldim. Hadi bakalım, şöyle güzel bir niyetlenelim bakalım. Neyse halimiz çıksın falımız. Evet, bakın dilek tuttunuzsa dileğimiz tutmuş. Hadi bakalım. Şimdi gerçekten de nazara göze gelmiş olabilirsin. Şuradaki kocaman gözü gördün. Evet. Hani gerçekten çok, yani böyle ne diyebilirim sana? Başına gelecek güzellikleri, yaşadığın güzel olayları ya da böyle ne bileyim bir yerden para gelecektir. Yeni bir iş fırsatı yakalamışsındır. Başına gelecek olan hiçbir güzelliği hiç kimseyle paylaşamıyorsun. Çünkü çok yoğun bir nazar enerjisi var üzerinde. Hemen böyle önümüzdeki günlerde bak tertemiz dışarılara kadar çıkmış olan yollarım var. Ne gibi? Hani böyle şehir dışı gibi, yurt dışı gibi buralara gitmekle ilgili çok şanslı çıkmışsın. Hemen önümüzdeki günlerde böyle 2-3 arkadaşla, hani böyle bir arkadaş grubu diyebilirim. Birkaç arkadaşla işte bir kısalı uzunlu yollara gitmek gibi bazı durumlar çıkmış. Ama şimdi bak görüyorsun değil mi? Hanenin içinde güzel bir ay doğmuş. Şimdi burada böyle piramit gibi yükseltiler çıkmış. Şimdi aslında çok daha avantajlı olacağın güzel zamanların içerisine girmişsin. Şimdi birazcık böyle aile büyükleriyle çok uğraşabilirsin. Ne bileyim mesela böyle gerçekten huysuz bir annem vardır ya da huysuz bir babam vardır. İşte onlarla birazcık uğraşmak zorunda kalabilirsin. Yani ne yaparsan yap belki de her şeyleriyle sen ilgileniyorsun. Her şeylerine sen koşturuyorsun. Ama ne yaparsan yap belki de onları memnun edemiyorsun. Böyle bir dönemin içinde olabilirsin bak. Sorunlar, değişimler, ne bileyim böyle yer değişiklikleri, ev değişiklikleri gibi bir sürü durumların içinde bulacaksın kendini. Bir kere çok kalabalık ortamlardasın. Kalabalıklarda, kalabalık insan gruplarıyla birliktesin. Yani böyle şimdi burada hani düğün, kutlama falan gibi değil. Ama böyle ne olabilir? Mesela öğrencisindir, bir okul gezisi gibi. Ya da böyle çok sevdiğin arkadaşların vardır. Onlarla böyle bir hafta sonu kaçamağı gibi. Bak görüyor musun hemen yakın zamanda. Şimdi burada hatta ne yazıyor biliyor musun? Ee, dördüncü ya da beşinci ay gibi. Hemen zaten şu an hemen olacak bir şey değil bu arada. Biraz mesafe var. Hatta burada dördüncü ay gibi bir ibare de belirtilmiş yani. Böyle dördüncü ay gibi olabilir, beşinci ay gibi olabilir. Evet, bir Y, hatta arkadaşlarının arasında adının içinde ya da baş harfi Y ile başlayan biri de olabilir. Burada Şurada görüyor musun? İki tane güzel kısmetim var. Böyle bir resim çerçevesi çıkmış. Resim şey kafanda bir hani şey vardır ya, böyle ne denir ona? <clears throat> Şey yaparız ya. Meditasyon. Meditasyon yaparken hani böyle gözünde bir çerçeve oluştur. Çerçevenin içinde ne görmek istersin onları oraya teker teker yerleştir. Sen de o çerçevenin içerisine şimdi bu bir sen buraya bir <laughs> aile resmi çizmişsin, tamam mı? Yalnız bu çerçevenin içinde hayatında olmasını istemediğin insanları yok etmişsin. Yani bak buradasın. Hatta burada belki anne gibi ya da işte hayatında kim olmasını istiyorsan onu koymuşsun oraya. Ama diğer bütün insanları <laughs> atmışsın sanki hayatından. Hani hayatını zorlaştıran insanları belki de istemeyeceksin hayatında. Yalnız bak şurada dikkatli ol, bir iftiraya uğrayabilirsin. Gerçekten kalabalığın içinde dememiş olduğum bir laf senin üzerine kalabilir. <clears throat> Şimdi burada görüyor musun? Zar zor ilerlemeye çalışan birisi var. Bak şurada. Uzun boylu zayıfça. Hatta burada uzun boylu zayıf başka biri daha var. O çok düşünceli. Şimdi uzun boylu zayıf biri var. <clears throat> Ne yapıyor? Kendi ayakları üstünde durmak istiyor. Yani anneden, babadan ya da böyle etrafındaki insanlardan destek görmek istemiyor. Çünkü şöyle olabilir. Neden destek görmek istemiyordur? En ufacık bir şeyde belki de böyledir. En ufacık bir şeyde, şimdi bak her aileyi kendi ailemiz gibi değerlendirmeyelim. Öyle ailelerde var ki yani yaptıkları ufacık bir iyiliği bin defa insanın başına kakarlar, tamam mı? Şimdi bu insanda kimse ya da hanginizseniz kiminle uyumlandıksa diyor ki ben artık kendi ayaklarımın üstünde durmak istiyorum. Çünkü etrafımdaki insanlardan destek görmek istemiyorum. Çünkü bugüne kadar gösterdikleri destekleri hep başa kalkmışlar. <clears throat> Artık yalnız ilerlemek istiyor. Ve şimdi diyor ki sen kendine yeni bir bakış açısı geliştireceksin, tamam mı? Yani sorunlar varsa bu yeni bakış açında sorunlar varsa sorunlar çözülüyor. Para konularıyla ilgili problemler varsa para konularıyla ilgili problemler çözülüyor. Aşkta güzel fırsatlar. Yani neyi isteyip neyi istemediğinin o kadar net farkına varıyorsun ki artık bundan sonra doğru yolunda güzel adımlarla ilerleyeceksin. Burada küslükler varsa kucaklaşmalar, barışmalar, sarılmalar olabilir. Sevdiğinle kavuşma. Aranızda problem vardı, aranızda mesafeler vardı. Yeniden bir araya gelmek, sevdiğinle kavuşmak. Bak buradasın, buradasın. Burada sevdiğin ve bir araya gelmişsiniz bak. Hatta aranızda biri var, tamam mı? 4 vakit içerisinde aranızdaki kişi hayatınızdan çıkacak. Şimdi aranızdaki kişinin adının içinde H, A ve Ç harfleri var zannedersem. 4 vakit içerisinde hayatınızdan çıkacak. Bak karşındaki insan sana bunları sunmak istiyor. Yani güzellikler, Evet, burada sevdiğinle kavuşma. Ayrılıklar varsa ayrılıkların sonrasında kavuşmalar, mutluluklar, kucaklaşmalar. Parayla ilgili artık önünü hani böyle parayla ilgili önünü göremiyorsundur. Ne bileyim böyle para durumları nasıl olacak, ne yapacağız, işte iş konusunda problemler vardır. Bunlar da çözülüyor, merak etme. <clears throat> Daha başarılı, daha güzel iletişimler kurmaya başlıyorsun. Etrafındaki insanla. Hani böyle tatlı dil yılanı deliğinden çıkarır ya. Şimdi bugüne kadar biraz sert konuşmalar yaptın. Biraz böyle bundan sonra tatlı tatlı konuşmalar yapacaksın gibi görünüyor. Aşkta, güzellikte fırsatlar var. Hayatınla ilgili çok radikal kararlar, çok radikal değişimler yapmaya başlayacaksın. Bir kere parana puluna sahip çıkacaksın. Hani böyle bulunduğun yerden memnun değilsen ya da böyle bulunduğun yerde birileri sana problemler yaşatıyorsa işte orada radikal kararlar alıp belki çok uzaklara gitmek gibi kararlar alabilirsin. Aile ortamından hani böyle iyimser olmaya çalışıyorsun ama ailendeki insanlar gerçekten seni çıldırtabilirler. Hani böyle dünkü falda da dedik ya, kedinin üstüne gidersen tıslar. İşte burada da sen, ailen de sürekli senin bir taraftan üstüne üstüne geliyorlar gibi görünüyor. Evet, ev, aile konularıyla ilgili hani sorunlar varsa olumlu çözümler gelmeye başlıyor. Ev alma, ev satma konularınız varsa bu konularda çok şanslı olup çok şanslı bir şekilde ilerleyeceksiniz. Çocuklarla aranızda problemler varsa işte o problemlerin düzelmesi gibi durumlar olmaya başlıyor. Burada merdiven basamaklarını tırmanır gibi çıkmışsın. Şimdi kendini böyle bir kutu gibi bir hani böyle etrafın çevrilmiş, kendini bir yere hapsedilmiş ama o hapis olduğun yerden böyle çıkamıyorsun bir türlü. Bunu almış gibi hissediyorsun. Ama çıkacaksın, hiç merak etme. Burada iki kişisiniz, böyle ufak bir tekneye binmişsiniz, görüyor musun? Böyle burada hatta o teknenin küreği falan var. Miras konularıyla ilgili güzel bir miras geliyor ve iki kişi kendinize bir yol çizeceksiniz. Burada bir atın sırtına binmişsin. Şimdi diyor ki bazı konularda muradına ereceksin. Bak görüyor musun? Çok güzel bir kuş, kocaman. Burada üç kişiye güzel bir haber getiriyor. Burada birisi birisinin elini öpüyor. Yani böyle annesinin elini öpmek, babasının elini öpmek gibi. Burada da bir barışma olabilir. <clears throat> Şurada bir köprü çıkmış. Köprünün üzerindesin, sana doğru gelen, bak görüyor musun kedi? Büyük bir rahatlık geliyor. Sana doğru <laughs> yaklaşan bir cisim var. Büyük bir rahatlık sana doğru geliyor. Demek ki çok rahat edeceğin güzel bir zamanın içerisine giriyorsun. <clears throat> Şimdi hayatındaki insanla sorunlar var ama hayatındaki insan Bir şekilde yeniden hayatına girmeye başlayacak. Ama şimdi burada sen artık şunu düşüneceksin. Hani ben neyi istiyorum, ben neyi istemiyorum? Artık bu benim hayatımda olmalı mı, olmamalı mı? Bana yaptığı yanlışları tekrar yapar mı? Ben artık bu insana nasıl güvenebilirim? Kafanda böyle soru işaretleri var. Kafanda deli sorular. Ama bundan sonra hayatında nasıl bir insan olmak istediğini, yani böyle nasıl bir insan olmak istiyorsun, işte ne bileyim işinde gücünde nasıl olacaksın, bunların hepsinin belirlendiği süreçlere giriyorsun. Yani seni mutsuz eden şeyleri değiştirmek isteyeceksin. Seni aşağı çeken, sana kendini değersiz gibi hissettiren insanları artık hayatında istemeyeceksin. Hukuki bir konum varsa bu konu çözüme giriyor artık. Burada o konuyla ilgili bir aydınlık. Böyle minik minik yılanlarım var gibi görünüyor. Bu ne be? Böyle minik minik yılanlarım var. Hatta hanenin içine kadar girmiş. Bak, hiç susmayan, gerçekten böyle kocaman ağzını açmış, hiç susmayan <clears throat> bir yılanım var. Bakar mısın, ağzını bu kadar açmış. Ağzından dökülen laflara bak. 5 vakit içerisinde gözlerin daha güzel bir şekilde açılmaya başlıyor. Merak etme, her şeyi gerçek gerçek görüyorsun. Hep üçlü vakitler çıkmış. Üçlü vakitlere bir odaklan bakalım. Üçlü vakitlerde bir gelişmeler var. Dışarıdan, uzaklardan gelen biri var. Yine 3 vakte kadar. Böyle temiz, aydınlık bir ay doğuyor. Ve burada görüyor musun bak, bir kalp ancak paramparça olmuş. Yani belki de şöyle düşünebilirsin. Hayatındaki insan senin kalbini almış, yerlere atmış, paramparça etmiş, umursamamış. Bu saatten sonra şimdi şuradan geri gelmeye çalışıyor. Ama bak kalbin o kadar kırılmış ki sanki bunu hani bilmiyorum geri toparlayabilir misiniz? Hani böyle şimdi bak, eğer yanlış anlamazsan bir şey söylemek isterim. Hani böyle bir kere sana hoyrat davranıp kalbini kırmışsa. Hani bunun sonrasında çok da düzeleceğini zannetmiyorum. Çünkü inanın ki hiç kimse düzelmiyor. Ve ilk başlarda düzeliyorlar ancak daha sonrasında daha böyle azmış, kudurmuş gibi oradan üstünüze üstünüze geliyorlar. Nasıl olsa ben buna her şeyi yaptım. Bu salak, bu enayi beni affetti. Nasıl olsa bir daha affeder diye bu sefer iki katı fazlasını yaparak gidiyorlar hayatınızdan. Burada da bir kalp çıkmış. Eğer sen bunu kabul etmezsen hayatına seni sevecek, sana değer verecek güzel birisi girecek. Hatta orada aydınlık bir kapı var. Esasen senden hoşlanıyor falan ama belki de belli edemiyor. Bunun dışında da eğer ev konuları ile ilgili problemler varsa burada güzelleşmeler olmaya başlıyor diyor. Hemen burada ufak bir böyle eğlenceli bir ortam, eğlence. Görüyor musun? Dans eden insanlar falan var. Ancak düğün falan gibi değil. Arkadaş grubuyla gidilecek bir eğlenceli ortam gibi görünüyor. Hadi bakalım.
Evet, geldim. Şimdi sosyal çevrende, şimdi böyle sosyal çevrende, arkadaş çevresinde böyle sana, böyle biraz sana üstten üstten davranan, böyle sana patronluk taslayan diyebilirim. Böyle insanlar olabilir. Şimdi burada sosyal çevrende patronluk taslayan, üstünlük taslayan insanlar var. Bunlara dikkat et. Bunlara zaten sen böyle haddini bildirirsin aslında. Kendini iş, para, kariyer konuları ile ilgili kendini daha güvende hissedeceksin. Evet, bir büyüme dönemindesin. Biraz sorumlulukların artmış gibi görünüyor. Şimdi hayatında biri varsa ve onunla sürekli böyle bir mücadele içerisindeysen ve sürekli sana huzursuzluk veriyorsa, aranızda problemler yaşanıyorsa, seni mutlu etmiyorsa, bununla ilgili ve bu insandan sıkılmış hayatında bir farklılık istiyorsan eğer, bununla ilgili çok güzel destekler göreceksin. Hatta bu insana çok fazla hırslanmış olabilirsin. Çok hırslanmışsın, aranızda iletişim problemleri var. Yani sen ak diyorsun, o kara diyor, bir türlü bir arada buluşamıyorsunuz. Evet, diyor ki sana boş ver. Hayallerinin peşinden git. Çünkü hayallerinin peşinden gidersen zaten ben seni koruyacağım. Sistem seni koruyacak diyor. Zaten sen duygusal olarak da çok yorulmuşsun. Bir taraftan gizli düşmanların üzerine üzerine geliyorlar. Bir taraftan yani hiçbir tutunacak dalın kalmamış gibi görünüyor. <clears throat> Ama diyor ki hani askıda kalan mevzular tekrar bir gündeme gelecek gibi görünüyor. Burada dikkatli ol diyor. Şimdi planlı olup planlı hareket edersen her konunun çözüm yolunu bulacaksın diyor. Şimdi şüphelendiğin insanlarla böyle bir tartışmaların içinde bulabilirsin kendini. Dikkat et. Daha şanslı bir sürece giriyorsun. Hayatına bir düzen getirmeyi başaracaksın. Bir taraftan böyle bir yenilenme dönemine giriyorsun. Burada biraz maneviyatın yükselmiş gibi görünüyor. Kaotik dönemlerden aslında kurtuluyorsun. Daha konforlu, daha rahat bir hayata doğru çekiliyorsun. Bir kere daha güçleneceksin. 2025 sana gücü, başarıyı getirecek demek ki. Mahkeme konularıyla ilgili bazı riskli kararlar alabilirsin ama sonuç senin için güzel olacak. Aşk da diyor ki hayatındaki insanla ilgili gerçeklerden kaçma. Çok fedakarlıklar yapıyorsun ama acaba değiyor mu? Sezgilerin, rüyaların yükseliyor. Sezgilerine, rüyalarına güven diyor ve yeni başlangıçlar yapacaksın. Yeni başlangıçlar yapacağın güzel bir zamanın içerisine giriyorsun diyor. Hadi bakalım bir de soru cevaplarımızı yapalım. Bu arada <clears throat> dünkü falımı ta gece 2'de yükledim. Ama gördüğünüz saat kaçta yüklendi değil mi? Hani bilmiyorum acaba benim internetten dolayı mı diyorum. Vallahi <laughs> dışarıdayken yüklediğimde daha çabuk yükleniyor. Galiba benim ev internetinde problem var. Hadi bakalım. Şimdi bugün Bugün çok fazla sorum yok diyecektim ama gene de varmış. Hadi bakalım soralım. Benimle çalışmaya hazır mısın? Evet. Demiş ki ben Dilek <clears throat> ev alacak mıyım? Evet alacaksın. 2025'te alacak mı evini? Evet. 2025 hangi ayda ev alacak göster bana. Haziran ayı gibi. Ben Ayşegül işe başlayacağım. Uzun süre çalışacak mıyım demiş. Evet çalışacaksın. Peki maaşımı zamanında verecekler mi? Evet verecekler diyor. Bahar demiş ki oğlumun arabası ne zaman satılır? Bu 2025 yılında oğlunun arabası satılır mı? Satılır. Peki Bahar Hanım'ın oğlunun arabası ne zaman satılacak? Göster bize. Şubat gibi satılacak diyor. Nural Karhan demiş ki bir param gelecek gelmedin. Bu para gelecek mi? Gelecek. Peki para ne zaman gelecek? Göster bize. Para ne zaman gelecek? Diyor ki para Ocak ve Şubat arasında diyor. Yani Ocak 15 sonrası olabilir. Trabzip demiş ki arkadaşım Zehra'nın bana faydası olacak mı? Olacak. Demiş ki peki dediklerimi yapacak mı? Yapacak gibi görünüyor. Kemal ile Aysel'in evliliği olur mu? Evet olur. 2025 yılı içerisinde olur mu? Evet. Peki ne zaman? Ne zaman? Kemal ile Aysel ne zaman evlenir? Kemal ile Aysel Temmuz ayı gibi evlenebilir diyor. Nafiye demiş ki ben ev alacak mıyım? Peki Nafiye Hanım 2025 yılında ev alacak mı? Hayır. 2026 yılında alacak mı? Evet. 2026 ne zaman? Hangi ayda alacak evini? 2026 Ağustos'unda. <clears throat> Huzur demiş ki E harfi beni arayacak mı? Arayacak. Peki beni istiyor mu demiş. İstiyor. Peki Aralık ayı bitmeden arayacak mı? Hayır. Ocak ayı içerisinde arayacak mı? Evet. Pınar demiş ki Gökhan bu ay bitmeden adım atacak mı? Gökay bu ay bitmeden adım atmayacak. Gökhan Ocak ayı içerisinde adım atacak mı? Evet atacak. Gül demiş ki ben Gül 2025'te evlenecek miyim? Sevdiğimle evleneceksin. Nermin demiş ki benim oğlum 28 yaşında evlenecek mi? Evlenecek. Peki bu 2025'te evlenecek mi? Hayır. 2026'da evlenecek mi? Evet. Sevim demiş ki E harfli kişi H harfli kişinin hayatından çıkacak mı? E harfli kişi H harfli kişinin hayatından çıkacak mı? Çıkacak. Bu 2025 yılı içerisinde çıkacak mı? Evet. Peki ne zaman, hangi ayda çıkacak? Ocak ayı gibi diyor. Peki diyor ki E harfli kişi H harfli kişiye büyü yaptırdı mı? Yaptırmış. Anacığım şimdi herkes herkese büyü yaptırıyor. Ne biçim bir dünyaya düştük. Peki demiş ki E harfli kişi tehlikeli birisi mi? Evet biraz tehlikeli biri. Dikkat etmek lazım. Hasan demiş ki yeni aşk gelsin. Ne zaman gelecek? 2025'te Hasan Bey için yeni bir aşk var mı? Var. <clears throat> Hangi ayda?
Yeni biriyle tanışacak ya da aşk. Nisan gibi bahar aşkı. Gönül demiş ki kolyem çalındı mı? Hayır. Peki bulacak mıyım demiş. Evet bulacaksın. Eşimden <laughs> herkes eşinden, bak bekarlar evlenmeye çalışıyor. Evliler eşinden kurtulmaya çalışıyor. Gönül Hanım demiş ki eşimden ne zaman kurtulacağım? Gönül Hanım 2025'te eşinden kurtulacak mı? Hayır. 2026'da eşinden kurtulacak mı? Evet. Dur bir de ben sorayım. <laughs> Ben 2025 yılında eşimden kurtulacak mıyım? <laughs> Bak evet kurtulacağım. Erdal demiş ki 2025'te kiracı olup biz de ev ha pardon 2025'te kiracı çıkıp biz de evimize taşınacak mıyız? Taşınacaksınız. Peki demiş ki ne zaman? Kiracı ne zaman çıkacak Erdal Beylerin evinden? Kiracı ne zaman çıkacak? Göster bize. Mayıs ayı gibi çıkacak diyor. Peki Erdal Beyler evlerine ne zaman taşınacak? Yalnız siz Ağustos, Eylül. Demek ki evde birazcık yapılacak işler var. <clears throat> Peki yeni yılda maddi, manevi rahata erecek miyiz? Evet ereceksiniz. Okaner demiş ki miras kalan evimiz satılacak mı? Satılacak. 2025 yılı içerisinde satılır mı? Evet. Peki ne zaman? Okaner demiş ki miras evimiz ne zaman satılır? Ağustos, Eylül gibi. Erkek kardeşim sıkıntı çıkartacak mı? Birazcık çıkartacak gibi görünüyor. Demiş ki ben Nazlı hamile kalabilecek miyim? Evet. 2025 yılında hamile kalacak mı? Evet. Ne zaman? Nazlı ne zaman hamile kalacak? Nazlı Mart ayı gibi hamile kalacak. Aykut demiş ki aklımdaki kişi beni seviyor mu? Evet seviyor. Peyman demiş ki bana evlilik var mı? Evet var. 2025 yılı içerisinde var mı? 2026'da var mı? 2026'da var. Peki işe girebilecek miyim demiş. Girecek. Ne zaman? Peyman işe ne zaman girecek? Ocak ayı gibi girecek işe diyor. Oğlum Serkan'a anne kız <laughs> demiş ki. Oğlum Serkan'a evlilik gözüküyor mu? Gözüküyor. 2025'te mi? Hayır. 2026'da mı? Evet. Demiş ki hayatımda ciddi bir adım olacak mı? Evet olacak. Kendime ait düzenim olacak mı demiş. Evet olacak. Aykut demiş ki borçlarımdan kurtulacak mıyım? Evet. 2025 yılı içerisinde mi? Evet. <clears throat> Bengül beni rahatsız eden komşularımdan kurtulacak mıyım? Kurtulacaksın. Bu 2025 yılı içinde kurtulacak mı? Evet. Peki ne zaman? Ne zaman? Hangi ayda kurtulacak? Yaz aylarında, Temmuz, Ağustos. Mirsen demiş ki hayatımdaki insan bana karşı dürüst mü? Ve gerçekten ciddi mi? Evet ciddi.
Dürüst ve ciddi diyor. Evet sevgili canlar, bugünlük de benden bu kadar. Beni dinledin, biraz erken yükleyeyim ben bu sefer, gene öyle geç kalmasın. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Seviyorum sizi. Hoşça kalın.